Merhaba Oyun 5 takipçileri. Ben Yiğit. Bugün sizlerle GTA San Andreas'ın veya başka bir GTA sürümünün açılmamasının tam çözümünü göstereceğim. Arkadaşlar, internette okumuştum. Buraya özelliklere basıyoruz. Tabi bu bizimki değil. Bizimki farklı. Buna basıyoruz ve veri yürütme engellemesinden şunu seçiyoruz. Yani GTA San Andreas'ın çalışma yerini seçiyoruz. Arkadaşlar, bu bende oldu. Ama yani bir açacağız. Sonra yeniden başlatıyoruz. Açılıyor. Tekrar açtığımda biz açılmıyor. Onu silip tekrar, yani onu kaldırıp tekrar yüklüyorum. Tekrar yeniden başlatıyorum. Öyle açılıyor. Bilgisayarım öyle öyle hafiften kafayı yemeye başladı. Ben de kendi deneyimimle bir tane yeni bir çözüm buldum. Öncelikle GTA San Andreas'a girelim. Girmeye çalışayım. Gördüğünüz gibi girmiyor. Arkadaşlar, buna sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. GTA San'ın sonuna şöyle bir parantez içinde 1 atıyoruz. Şimdi bakalım. Yine girmedi. Çünkü ben önceden 1 yapmıştım. Video için sildim. O videoda işlemeyince tabi. 2 yaptım arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. 2 yapın. Bunda da girmeyecek. Çünkü ben bir önceki videomda 2 yapmıştım. Ya tabi sizde 1 de olacak arkadaşlar. Şöyle 3 yapayım. Ya bunun sonuna parantez içinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 gidersiniz. Hah, gördüğünüz gibi girdi arkadaşlar. Şöyle açıldığında kapatayım hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açılmıyordu. Açtık şu an. Şimdi bir de bundan sonra bunu kapatayım. Evet arkadaşlar, kapatalım şöyle. Gördüğünüz gibi girmiyordu önceden. Şimdi girmeye başladı. Sizde olmazsa benim dediğim yapacağınız tek şey, tabi bunu özelliklerden yapın. Şu 3 değil de işte 4'tür, 5'tir, 6'dır, 7'dir. İleri doğru gidin arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Oyun 5 kanalımıza abone olmayı unutmayın.